Büyük kristal vazomuzun stok girişini yaptık. Artık buna ait bir gruplandırma ya da üretici kodu verebiliriz. Bu işlemleri çok basit bir şekilde stok kartının üzerinden yapılabilir. Nedir bu? Züccaciye bölümü. Tamam diyorum. Züccaciye kısmı seçildi. Üretici kodu Tibet Gıda olsun. Veya Tibet olsun. Gıda demeyelim, Tibet. Satıcı kodu. Biz bunu kimden alıyoruz? Sultanlardan alalım. Sultanlar Tempo'dan alalım. Kaydını yaptık. Eğer muhasebe entegre ise buradan muhasebe detay kodunu seçiyoruz. Kaç bunun KDV'si? 18 KDV. Muhasebe detay kodunu 18 olarak seçtik ve kayıt diyorum. Evet, şu anda bu ürün bir gruba ait. Bir muhasebe detay kodu var, bir üreticisi var ve bir satıcısı var. Biz artık bu noktalardan faydalanarak da bu ürüne veya bu ürünün ortaklarına ulaşabilme imkanına sahibiz. Evet, raporlarda da bu konuda alt detaylar var. Şimdi burada bu ekranda kasa satış sipariş diye bir alanımız var. Kasa satış sipariş şudur. Bir ürünün bir mağazada veya bir depoda kasa üzerinden satılıp satılmayacağını, satışa açık olup olmadığını, sipariş açık olup olmadığını gösterir. Sipariş, bu ürünün siparişi verilemez eğer çentikli değil ise. Satış, bu ürünün satışı yapılamaz eğer çentikli değilse. Kasa, bu ürünün satışı kasadan gerçekleştirilemez eğer işaretli değilse. Şimdi kasa nedir, satış nedir, sipariş nedir? Bir ürünü artık almaktan vazgeçmişizdir. Bu ürün siparişe kapalıdır ama elimizde olduğu için hem kasa tarafında hem de satış tarafında olmak zorundadır. Ama bazı ürünler de vardır ki sadece yazar kasalardan satılmasını istiyoruz. O zaman da o ürünün ilgili satış çentini kaldırıyoruz. Yani bu ürün bu mağazada faturası kesilip veya bu depodan faturası kesilerek satılamaz manasına geliyor. Artı burada kasadan kaldıracak olursak bunu, Artık bu ürün o şubede kasadan satışı yapılamaz. Bunun için buna neden ihtiyaç olabiliyor? Bazen sıkıntılı ürünler olabilir. Yani geri çağrılan problemli, bozuk, arızalı ürünler olabilir. Onları komple satıştan kaldırmak veya satışını engellemek için bu çantayı kaldırıp kasada bilgi gönderdiğinizde artık o ürün kasaya gelse bile tanımsız ürün olarak okumayacaktır. Gerekli uyarıları yaptıktan sonra ona göre tedbir alabilme imkanına sahipsiniz. Sonrasında satış. Satış da sadece faturaları etkiler. Yani bir satış faturası kesmenizi engeller. Sipariş, bu mağaza için bu siparişi veremezsiniz. Bu mağazaya bu ürünün kabulünü yapamazsınız. El terminaliyle bağlantılı olarak eğer bu ürün için gerekli olan sipariş çentiği mağazada işaretli değilse bu ürün için o mağazaya sipariş verilemez. Buradan güncelle çentiğini işaretleyerek gerekli olan güncellemeyi yapabilirsiniz. Barkodlar kısmında n tane barkodumuz var. Buraya istediğimiz kadar barkod tanımlayabiliyoruz. Bu barkod tanımlama ile ilgili herhangi bir sınırımız yok. Sadece bu barkod bir başka yerde tanımlı olmasın. Stok fiyatlarımız var. Stok fiyatları her şube için bir fiyat.
Sen abi Çağatay Bey'e kargo gelmiş mi sana?
Her şube için bir fiyat tanımı yapılabiliyor. Şimdi burada bakın, bir satış fiyatını stok kartının ön yüzünden değiştirdiğinizde fiyatlar kısmında bütün fiyatlar değişir. Bu pratik bir işlem. Yani tek bir noktadan stok kartından fiyat değiştirebiliyorsunuz. Eğer bir fiyatın özel olmasını ya da değişmesini istemiyorsanız ilgili fiyatın üzerine gelip değişsin çentiğini kaldırdığınızda özellikle bu fiyata gidip değiştirmediğiniz sürece bu fiyat hiçbir yerden değişmez. Neyi kastediyoruz? Şimdi gördüğünüz gibi darıca 10 lira geldik. Ben ürün fiyatını 11 lira yaptım ve kaydettim. Ancak burada gördüğünüz gibi darıcanın fiyatı hala 10 lira. Özellikle gelip değiştirmediğiniz sürece bunun fiyatı değişmez. Döndük eşdeğer kodlar kısmına. Az evvel izah etmiştim bunu giriş yaparken. BKV 001 açıklaması da büyük kristal vazo 001 şeklinde buraya düşüyor. Stok hareketlerine geldiğimizde bu ürünle ilgili yapılmış stok hareketimiz varsa onları görebiliyoruz burada. Hemen bir tane Ramazan paketi. Mesela işte bu kadar adet satış faturamız var, bu kadar adet alış faturalarımız var Ramazan paketleriyle alakalı.
Sadece girenleri, sadece çıkanları alabiliriz. Sadece girenler işaretli kalacak bu şekilde. Sadece çıkanlar kalacak bu şekilde. Depolara göre gruplandır dediğimizde eğer depolarımız varsa veya hareket görmüş depolar varsa o depolara giren çıkanı burada gruplandırma yapar. Tarih bazında baştan sona bazen aşağı inmek zor gelen insanlara en son yapılan işlem en üstte olsun diye burayı hareketlerler. Sonrasında bu ürün için verilen sipariş hareketleri burada yer alır. Mesela şöyle bir bakalım. Evet. Kafi meyvesi 350 mililitre şeftali için bunlar siparişler. Bu firma şeyler, şubeler şu kadar adet ürün istemişler. Mesela bakın ne yapmış? Şu kodlu alışverişte 888 tane ürün istemiş Sultanbeyli. 388 tanesi gelmiş, 500 tanesi hala bekliyor. Bunların takibini de buradan yapabiliyorsunuz. İsterseniz buradan çift tıklayarak ilgili ürünün sipariş işlemlerine gidebilirsiniz. Yani bu ürünün adı geçen sipariş rakamlarını, sipariş evrağına ulaşabilme imkanına sahipsiniz. Burada detaylar kısmında özel kodlarımız var. Orada bir kategori grup mantığı yapmışız. Özel kodları işte ana kategori, alt kategori şeklinde bir uygulama yapılmış. Devam edelim. Burada asgari limit, azami limit, optimum stok gibi değerler var. Azami limit bir stok kartında hangi mağazada kaç adet en fazla olması gerektiğini söyler bize. Her şube için ayrı ayrı verilebilir. Ya da tek bir limit belirlersiniz. Bütün şubeler hepsi aynı kategorideyse mesela azami limit 50 dersiniz. Ctrl R miydi? 50'yi yazdı. Ctrl R dedim. Hepsi
Kontrol R.
R, evet. Hepsi 50 tane oldu. Burada dikkat etmeniz gereken noktalar maksimum adetleri ve azami limitleri belirlerken koli miktarıyla eşdeğer bir rakam yapmanız lazım. Yani nedir bu? 330 mililitre kaçtır? 24'lüdür bunun kolisi veya 12'lidir. 4 koli ise 48 adet olmalıdır. 48 deyip de Ctrl R yaparsanız hepsini işaretler. Güncelledik. Bunlar işaretlendi. Asgari limit de ona keza. Bu da en az olması gereken rakam. Gördüğünüz gibi en az 24 taneymiş. Ctrl K.
Güncelle diyoruz. Kapat. Optimum stok. Optimum stok genelde hani söylem olarak olsa da pek üzerine durulan bir şey değil. Biz bunu raf yeter stoğu diye şey yapıyoruz veya raf stoğu, yani rafta birkaç gün kendini idare edebilecek stok. Kimisi de sadece raf stoğu olarak değerlendiriyor bunu. Arka taraftaki cep depoyu falan hesaba katmadan sadece rafta bulunması gereken miktar şeklinde bir olay var. Bundan da 12 diyelim mesela. Güncelle. Evet, kapattığımızda Optimum stoğumuz da 12. Ürünün farklı vadeleri olabilir. Bir ürüne ait bir vade girebilirsiniz buraya. Bu hani onun için. Çalışan emekli artık böyle bir opsiyon yok biliyorsunuz. Alt ürünler de az evvel izah etmiş olduğumuz gibi stok kartında bütün olarak alınan, koli olarak alınan mesela dörtlü Fanta, altılı soda, sekizli Danone, dörtlü Danone, bunları tek tek satacaksanız ve dörtlü olarak satacaksanız dörtlünün altına şunu diyorsunuz: Ey dörtlü, sen aslında dört tane birlisin ve bu şekilde sistemi ilerletebiliyorsunuz. Burada bir kolaylığımız daha var. Ürünün bütün özellikleri aynı. Fiyatı da dahil. Farklı olan ne? Barkodu. Farklı kaydet dediğimiz zaman ürünün stok kodu ve barkodu gidiyor. Mesela bu artık şeftali değil de mango olsun. Gördüğünüz gibi stok koduna da geliyorum. İlgili ürünün barkodunu yazıyorum. Ne oldu? Bu sayede ben sadece ve sadece ürünün barkodunu değiştirerek yeni bir ürünün kaydını da yapmış oldum. Evet. Oldukça oldukça büyük bir şey tasarrufu. Zaman tasarrufu. Bunu da bu şekilde yapabiliyoruz.